Evet arkadaşlar, e, İcat ve Mucit kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız e, araç torpido kısmı veya araç altında, koltuk altında bulunan e, boşluklara bir e, suni dolap yapacağız. Suni dolap yapacağız. E, bunun nasıl yapılacağını ben aşama aşama size tarif edeceğim. Araç marka modellerine göre farklı yerlere bunu e, entegre edebilirsiniz. E, bunu şöyle yapıyoruz. Şu elimizdeki malzeme kullanılmamış bir klasör. Kullanılmamış sert mukavva tarzında. Mukavva kartondan ziyade bunu kullanmanız daha iyi olacaktır. Çünkü olası bir terlemede e, bu terlemeyi biraz daha aza indirecek bir şey var. E, yalıtılmış bir yer var. E, bölümü çizdim. Benim aracın altında bir göz var kapaklı. Bu kapaklı gözün içine e, bu klasörü ölçülerini aldım. Çizimlerini yaptım. E, bir küp halinde keseceğim. Bir dikdörtgen küp halinde keseceğim. E, daha sonra çalışmaları aşama aşama söyleyeceğim ne yapmamız gerektiğini. Öncelikle çizimi yaptım. Üzerinden maket bıçakla geçiş yaparak bölgeleri keseceğim. E, ve köşe bent kısımlarını, şuralar köşe bent olacak. Köşe bent kısımlarını sadece maket bıçakla bir çentik atmanız gerekiyor. Bir iki kere fazla derinden atmamanız gerekiyor. Çünkü bunu katlayabilmek için bu çentik şart. Ee, diğer aşamaları ben tek tek size geçeceğim. Evet, kesimi tamamladık. Şimdi bunu kutu halinde oluşturacağım. Ve e, oluşturmadan önce de şu alüminyum folyoyla, alüminyum folyoyla bunu saracağım. Ondan sonra kutu oluşturacağım. Ondan sonra diğer aşamalara tek tek devam edeceğim. Bu araçların camlarını kapatmak için kullandığımız alüminyum folyoyu, alüminyum folyo şeklindeki kabı e, kolye, kutuya, hazırladığımız kutuya önceden şeffaf bir poşetle sardık. Çünkü bir nem olursa, ıslaklık olursa kutuya zarar vermesin diye. Daha sonra da bunu sardık. Zımba makinesiyle de, zımba makinesiyle de ağzını açıyoruz. Kutuya sert bir şekilde yumruk atıyoruz ve gördüğünüz gibi deliyor. Ve birazdan bunu saracağız. Etrafını, iç kısmını saracağız. Evet, bunun hem dışını hem içini kapladık. Birazdan katlayacağım. Kutu haline getireceğim. Dışını ve içini katladık. Ee, hazırladık. Alüminyum folyo ile bunu kutu haline getireceğim ve devam edeceğim. Evet, çalışmamıza devam ediyoruz. Bahsettiğim kutuyu alüminyum folyodan yaptık. Muhafazalı bir şekilde üstüne de bantla sardık. Şimdi bu aracın alt kısmında olan kutu kısmına bunu içeriye sokacağız. Tabi buradaki delik kısmı bıraktık. Bu deliği de bu bölgede bir delik açacağız. Sonra aracın ayaklara vuran klima kısmına, klima kısmına ee, bir terazi hortumuyla destekleyeceğiz. Yani klimanın soğukluğu bu kutunun içine girecek. Bu kutunun içindeki malzeme soda, kola vesaire şeyler soğuk muhafaza etmiş olacak. Devam ediyoruz tabii çalışmaya. Şimdi birazdan delik açacağım. Evet, koltuğun altındaki boşluk kısmı deliğimizi açtık matkapla. Terazi hortumu bu incesinden değil de bir tık büyüğünden terazi hortumunu buradan delikten içeriye sokacağız. Arkaya doğru getireceğiz. Diğer ucunu da diğer ucunu da yaptığımız kutunun içine hazırlayacağız. Terazi hortumunun diğer ucunu ise klimanın ayak kısmına gelen, onu göstereyim hemen.
Ayak kısmına gelen şuradaki boşluktan klimanın soğukluğunu terazi hortumunun içine vereceğiz. Oradan mini bir buzdolabı yapmış olacağız. Devam ediyoruz çalışmaya. Evet, terazi hortumunu kutunun içine yerleştirdik. Kutuyu da delmiştik. Deliği görüyorsunuz. Buradan terazi hortumundan soğuk hava gelecek. E, kapağın üzerine de şöyle bir şey yaptık. Bunu iyice sıkıştırdık. Şöyle bir kapak yaptık. İzole olması için bastırıyoruz. Sert bir şekilde kapanıyor. Yani burada burada mini bir dolap olmuş oluyor. Aracın altında hiçbir kötü görüntü görünmüyor. Hiçbir kötü görüntü görünmüyor. Açılıyor ve mini bir dolap. Dolabımız oldu küçük. Ee, arka taraftan da hortumu bağlayacağız. Devam ediyoruz. Araç koltuğunu en öne aldığımızda gözüken bir manzara bu. Ee, şu gördüğünüz şeyden e, klimanın soğuk havası geliyor. Biz bu boruyu buraya gönderiyoruz. Şimdi biz bunu borudan soğuk hava verebilmesi için yoğunluk olarak e, bunun bir kısmını bağlayacağız, bantlayacağız, şu köşeye sıkıştıracağız ve e, soğuk havayı bu borudan geçmesini sağlayacağız. Ve ben bunu bu şekilde kapattım. E, gördüğünüz gibi terazi hortumu da buraya bağladım. Havanın terazi hortumundan içeriye yaptığımız mini dondurucuya gitmesi için onu sağladık. Şu an her şey tamam. Deney aşamasına geçiyoruz. İşlem bitti. Evet, çalışmamız sona erdi. Montajımızı tamamladık. Koltuk altına e, mini bir buzdolabını e, gerçekleştirmiş olduk. E, bu şekilde kapatıyoruz. Koltuk altında böyle bölümler varsa eğer bu şekilde mini buzdolabı yapmanız mümkün. Veya torpidonu, torpidolarda böyle bir mini buzdolabı yapmanız mümkün olacaktır. E, bunlar olmasa bile e, bahsettiğim gibi kutular yaparak arka koltuk bölümüne e, mini bir buzdolabı yapmanız yine mümkün olacaktır. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. E, herkese iyi seyirler. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.